Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve da'atih. İnna Allaha ma'allezine ettagav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme la yenfe'u malun ve la benûne illa men etallâhe bi kalbin selim. Sadakallâhul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. İnnallâhe la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velâkin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Sadaka Resulullah. Fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem müminler, bugün Arefe günü.
Bugün Arafat günü. Dünyanın farklı bölgelerinden milyonlarca hacı adayı kardeşimizin iki yıllık hasretin ardından Arafat'ta buluştuğu gün. Geliniz bu icabet saatinde yüzlerimiz <clears throat> ve gönüllerimiz Kabe'ye dönük bir şekilde en içten dualarımızı hacılarımızın dualarına katalım. Lebbeyk nidalarımızla onların Arafat'taki heyecanına <clears throat> ortak olalım. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım, emrine amadeyim. Buyur, senin hiçbir ortağın yoktur. Emrine amadeyim, buyur. Hamd sadece sana mahsustur. Nimet de senindir, mülk de senin. Senin hiçbir ortağın yoktur. Hac, dünyaya ait her şeyi terk ederek Allah'ın emrine uymak ve onun rızasını kazanmak üzere çıkılan kutlu bir yolculuktur. İslam'ın beş şartından da biridir. Hayatımıza rehberlik edecek nice ibret ve hikmetleri de vardır. Hac yolculuğu, mukaddes vadiye giren Hazreti Musa gibi ayakkabılarını ve elbiselerini çıkarmak, kefen misali ihrama girmekle başlar. Mümin ihrama girmekle sadece elbiselerinden kurtulmaz. Aynı zamanda kin, nefret, öfke ve hasetten de kendisini arındırır. Dünyevi hırs arzularından sıyrılıp sadece Rabbine yönelir. İhrama giren mümin adeta mahşerin yaşandığı Arafat'a yönelir. Arafat, mahşer günü hesabı verilebilir bir hayat yaşamamız gerektiğini bizlere hatırlatır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler o günde fayda bulurlar buyurulmaktadır. Değerli müminler, Arafat aynı zamanda vakfe yeridir. Vakfe, Rabbimizin huzuruna mal, makam, şöhret gibi dünyalıklarla değil, iman, ibadet, salih amel ve güzel ahlakla çıkacağımızı öğretir.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis işlerinde Allah sizin şekillerinize ve mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar buyurmaktadır. Hac yolcusunun Mina'da attığı her taş, şeytan ve taraftarlarına karşı duruşun sembolüdür. O attığı her taşla var gücüyle hakkın yanında, batılın karşısında olacağını haykırır. Mümin kestiği kurbanla Allah'a yaklaşma arzusunu gösterir. Hazreti İbrahim'in imanını, Hazreti İsmail'in sabır ve teslimiyetini kuşanır. Rabbinin rızasını kazanmak için gerektiğinde dünyalık her şeyinden vazgeçebileceğini de ilan eder. Hac yolcusu Kabe'yi tavaf ederken ilahi iradeye teslimiyetini pekiştirir. Yolculuğunun ölümle bitmeyeceğini hatırlar. Sonsuz ahiret hayatı için kendisini hazırlık yapar, kendisini hazırlar. Safa ile Merve arasında say eden hacı Allah'ın rahmetini ve manevi kuruluşunu arar. Allah ve peygamberinden habersiz bütün çocukların acısını yüreğinde hisseder. Ümmetin İsmaillerine, çocuklarına ve gençlerine orada dua eder. Onların istikamet üzere yetişmeleri için de gayret gösterir. Bugün Arafat'ta olmasak da haccın bize öğrettiği hakikatlerden hissemize düşeni alalım. İmanımızı ve kulluk şuurumuzu diri tutalım. Nazargâh-ı ilahi olan gönül hanelerimizi dünyevi hırs ve tutkuların esaretinden kurtarma gayretinde olalım. Ömür boyu Allah ve Resulü'nün emrine tabi olmaya, her türlü günah ve kötülüklerden uzak durmaya söz verelim. Yarın Kurban Bayramı'nı inşallah idrak edeceğiz. Keseceğimiz kurbanların makbul, hacca giden kardeşlerimizin haccının mabur olması Yüce Rabbimizden niyazımızdır. Hutbemizin sonunda önemli bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Bayramı sevdiklerimizle geçirmek için birçoğumuz bugünden itibaren yola çıkacak. Lütfen yolculuk esnasında kimsenin hayatını tehlikeye atmayalım. Sabırlı, anlayışlı ve dikkatli olalım. Bu vesileyle bayram günlerinde bazı köylerimizde Mevlid-i Şerifler okunacak. Köylerimiz bu Mevlid-i Şeriflere davetli. Çarşamba günü Omarsu köyünde, Pazartesi günü Toprak Cuma ve İhsanlı köyünde, Perşembe günü de Çöplüce köyünde Mevlid-i Şerifler okunacak. Tüm halkımız bu Mevlid-i Şeriflere davetlidir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fegameti şani şerefi safiyye. Fekâle azze ve celle min gâil muhbira ve amira. İnna Allahe ve melâketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kemâ salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kemâ barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme verdan erbaatul hulefâi seyyidina Ebi Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali zevi sıdkı vel vefâi ve gaytel aşiretel mübeşşerete vel beytil Mustafa ve anil ansar vel muhacirin ve tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme ağfiril müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyâi minhum vel envât innehu semî'un garibun mücûd da'avet. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil gurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah iyilik yapmayı, adaletli olmayı, akrabalara bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı yasaklar, tutup düşünesiniz diye sizlere öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.